Arkadaşlar merhaba. Bugün günlerden Brawl Stars ve hesaplaşma modunda birazcık kupa kasmayı planlıyorum. Sevdiğim bir harita geldi çünkü Karanlık Geçit isminde bu haritada genelde keskin nişancı karakterleriyle oynanıyor. Ben de bugün Byron'la oynayacağım. Kendisi hem bir destek hem de keskin nişancı olarak isimlendirebiliriz. elli ila yetmiş beş kupa arasında bir şey kasmayı planlıyorum. Çiftli bir şekilde gireceğiz. Yanımda Ali olacak. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmazsınız. Videoda şöyle güzel bir beğeni sayısı bırakırsanız beni mutlu edersiniz. Bu arada siz olsanız bu haritada hangi ikiliyle oynardınız onu da yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Sevmediğim bir noktadan başladım direkt. Ben bu haritada bu sol orta ve sol üst tarafı çok fazla sevmiyorum. Ki bu haritanın taktiklerinden bir tanesi de eğer buralarda doğuyorsanız çıkın oradan kankalar. Anlatacağım arkadaşlar. Önemli bir strateji çünkü taktik burası. Şunu alayım da savaş bitsin. Şaka yaptım, bitirmeyeceğim. Oynayacağım size. Yedin bir tane güzel. Sen geri git. Hücum et kanka. Ay. Çok güzel. Ben vuramadım ama Ali vurdu onu. Kanka bayıldın. Yo, bayılmadın. Yanlış yere geldim. Bayıldım. Oradan sağdan kaçması lazımdı. Aşağı doğru indiğinde kaybetti zaten. Şimdi bu haritada sol ortada ve sol üst tarafta doğuyorsanız, yani bizim doğduğumuz yerle şu anda Emzer'in doğduğu yerden doğuyorsanız birbirinize fightlaşmanız lazım arkadaşlar. Mesela biz onları aldık. Bizim minimum üçüncülük şansımız olabilir burada. Eğer onlar bizi almış olsaydı onların minimum üçüncülük şansı olurdu. Eğer bu spot noktasını şu anda bizim koruduğumuz gibi korusalardı tabii ki. Olay burada bu. Oo, dokuz taneleri var. Yedim bir. Bir daha yedin. Aga be, kaçtı. Ali eğer Crow'u bırakmasaydı bana doğru gelmesine belki ben onu alabilirdim ya Eevee'yi. Hocam dokuz taneleri var. Bizde de dört tane var ha. Yedin. Yiyorsun ha kanka bu arada. Bol bol yiyorsun. Gelme Crow. Sen de yedin. Bir daha yedin. Bir daha yedin reis. Kanka hepsini yediniz be. Sizden mi benden mi acaba? Haydi yine buradan başladık. Ama dört taneyle başladık. Bak mesela onun bize gelmesi çok mantıklı bu arada. Ama ölecek. Tamam kaçtı. Şimdi daha fa- Gene mi geldin lan geri? Şimdi daha fazla enerjimiz var kanki. İyi dojluyorsun ha reis. Hepsini yedin. Bayıldı mı? Evet bayıldı. Arkadaşlar işte burada karşılaştığınız rakiplerden birbirinizi öldürmeniz lazım. Yani buranın böyle bir kanunu var. Sonra burayı koruyacaksınız arkadaşlar. Buradan ayrılmayacaksınız. Oyna kanka, ben seni destekliyorum. Korkma.
Bayılırsınız. Şu aşağıdaki takımı bir ürkütmemiz lazım. Evet, bir tane yedi benden. Ciro varmış. Ciro gıdıklıyorsun biliyorsun. Aha, B de geldi oyuna. Tamam gel. B birlikte oynayalım gel. Severim. Gel V S. Ya Crow. Al yedin. Kanka bende bir tane, bir de beş tane var. Senin de cansızsın sen. Bayılır mısın? Yok. Bir iyi niyetli bir çalışma oldu. Ya onun var ya böyle küçücük bir canı var biliyor musunuz arkadaşlar? Bende çok fazla yine beş tane enerji var. Onun daha o yeni doğdu çünkü. Şurada oluyorlar genelde ama yok. Tamam. O tek mi kaldı orada? Ben onu görmedim. Sen tek kaldın. Bayıl. Body'si doğdu. Kim? Search. iki level kardeşim be. Yattın kanka.
Useless.
Ölmesiyle dirilmesiyle ölmesi bir oldu. Tamam. Lan gene yukarıdan aşağı ateş edeceğiz ya. Aha.
You will pay.
Gayet güzel. Evet, arada bayılmış olabiliriz. Yine bu taraftan başladık. Eğer bunda da bayılırsam zaten silmiş olacağım. Yani bunu da görmemiş olacaksınız ama olsun. Yine de konuşuyorum yani. Yine üç tane enerji güzel. Bak mesela aşağıdaki takım bize gelmedi. Bence hata yaptı. O geldi. Ha burada afık mı diyecektim?
You will pay for that.
Yo değiller. Oğlum. İki takım arasında mı kaldık gerçekten? Şu
You will pay for that, dear.
yedim. Kötü oldu bu. Ya Barley dur Barley. Barley var ya sağdaki sağdaki adama. Atma lan ultiyi. Şuradan sağdan geçmem lazım benim ya.
End you.
Barley sağdaki takımın oyuncusu. Ölme kanka, ölme kanka. Tamam, süper.
This cannot be!
Barley başımıza bela oldu. Öldür onu reis. Bayıldık galiba ya. Aga be. Aha. Gitti gitti.
Time to seal the use.
Lan öldürdü lan. <laughs> Yaşadık oğlum burada. İnanılmaz, hiç umudum yoktu ama dur bakalım umut doğdu. Tamam. Şimdi sadece Ali'ye oynayacağım. Vur kanka sen. Ben seni destekliyorum.
Ay Ali gitti. Tamam, benim de çok güzel enerjim var. yedi tane enerjim oldu. Bo var ve Bo'yu alabilirim. Gene yukarıdan aşağıya vuracağım. Yedin, öldün. Öldün mü? Öldün değil mi? Yo, ölmedi. Tam bayıldın sen. Sen de bayıldın. Mis. Arada yine bayılmış olabiliriz arkadaşlar ama bu spot noktasını da seviyorum. Yine güzel bir yer burası. Yedin, yemedin. Yedin. Bayıldı mı Stu? Bayıldı ama hangisi bayıldı bilmiyorum. Bir Stu bayıldı. Tamam, soldaki takım muhtemelen Stu'nun arkadaşıydı. O sol alttan doğru geldi sanki. Hiç göstermiyor çünkü. Çünkü. Ay, çok inceydi. Bu arada senin body'ni de bayıltırız biz. Gel kanka, korkma. Korkma, ben seni destekliyorum. Gel. Onlar yatacaklar. Tamam. Onların yerini aldık ve şu an onlar sıkıştılar. Çok kötü pozisyondalar.
You will pay for that.
Yattın Stu. Bir sen de bayıl. Yat aşağı kızım. Zaten Mortis var.
The sweet taste of
Öldün mü? Yok, ölmedin. Lan bu Byron'a nerf mi geldi ya? Normalde yedi tane var. Yani daha fazla hasar çıkartmam lazım ama az hasar çıkartıyorum. Böyle ittirsem yukarıdan. Şuradan şöyle ittirsem Bonnie oradan onu, Ali onları oradan vurur. Ne yaptın sen? Oğlum ne yaptın lan? Max Mortis zeka ya. Destekliyorum kardeş. Gelişine. on bir tanem var. Arada yine baymış olabiliriz ama şunu söyleyeyim ki burada çok fazla başlattı bizi ya. Öldün mü? Yo, ölmedin. Bayıldın kanka. Tamam, Mortis gitti ya, onu imkansız yakalayamayız. Tamam, iki enerjiyle başladık. Güzel. Buradaki takımı da gene bir şekilde ekart etmeye başladık. Başardık pardon. Mortis yattın kanka. Şimdi bayıldın. Ölümün benim elimden oldu. Leon gizlendi.
Tam burayı korumamız lazım arkadaşlar. Buraya kimsenin girmemesi gerekiyor. Yok. Ortalık kapılarımız kapalı. Orta olmuyorum. Niye tek hesaplaşma oynamıyorsun diye soran arkadaşlara, çünkü yorumlarda çok geliyor. Ortalıklardan dolayı oynamıyorum arkadaşlar. Oynayamıyorum daha doğrusu. Ya bir versus beş falan atmam gerekiyor. O da çok zor. Kanka siz bayedin. Sen bayıldın mı? O bayıldı o büyük bir ihtimal. Brock öldü mü? Ölmedi. Yedin. Git kanka korkma. Süper. Tamam. Güzel oyun arkadaşlar. Tekli modu o yüzden oynamıyorum arkadaşlar. Tekli modda böyle dört beş kişi orta oluyor. Ben de orta olmadığım için beni araya alıyorlar. Ulan gene yukarıdan aşağı vuruyoruz ya. Yedin. Bayıldın. Kanka girme oraya. Peki. Evet bu sefer güzel bir spot noktasından başlattı. Bir önceki maçtan direkt buraya geçtik. Arada bayılma olmadı. Ve üç tane enerjiyle başlattı. Şimdi var ya bütün olay sanki bizdeymiş gibi hissediyorum şu anda ya. Bayılmazsak. Ali gitti ama. Ali bilmediği sularda yüzüyor. Seni yatırırız abi biz. Gir kanka korkma. Bayılttı onu. Orta yok oğlum, orta yok. Demedik mi orta yok diye. Sen de bayıldın. Oo süper. Burada bir o orta olanın body'si kaldı. Olmaya çalışanın. Tamam Colt. Zıpla kanka. Yapıştırırsın. Tamam o onu bayılttı ama body'si doğdu. Hocam orta yok. Orta yok. Orta yok. Söylüyoruz işte, oynuyoruz işte. Yukarıdaki Mandy de yattın kanka. Pipar.
That was a big mistake.
Fulleyelim canı. Lan gitme işte, gel ya. Ha, bir umuttur yaşamak biliyorum ama şöyle açıkta kalmak istiyorum. Ne olur ne olmaz diye. Ali'nin durumu zor ama öldürdü onu. Cirov gel Cirov. Yedim bir tane kanka. Bayıldı mı bakıyorum. Yok. Oğlum on üç tane var. Nasıl bayılmadın?
Yattın. G G.
Useless. Extract.
Bir enerji verdin ha. Arada gene yatmış olabiliriz belki. Ya yattığımdan kastım arkadaşlar. Üçüncü olduğum maçları da koymak istemiyorum. Veyahut da ikinci olduğum maçları. Belki ikincilikleri de koyabilirim, bilmiyorum. Maçın durumuna göre sen yattın kanki. Bırak onları. Teşekkür ediyorum reis. İkinci ma- ikincilik maçları da belki koyabilirim. Bilmiyorum. Maçın süresine bağlı olacak. Kastığım kupaya göre değişecek. Bak bizi oynuyorlar. Onlar alttaki veyahut da üstteki takımını bayıltmış işte. O alanı korumaya çalışıyorlar ama bizim enerjimiz çok be reis be. Yedim bir tane. Bir daha yedin. Bayıldın sen. Ölmeyeyim ne olur ölmeyeyim. Tamam. Ali de Jesse'yi aldı. Süper. Oo, dokuz tane enerji attık. Bu ne lan? Bak oyunda bunlara işte yardırmış enerjiyi. Bak bir tane yedik, görüyor musun nasıl kaçtı hemen. Anladı dayak yiyeceğini çocuk. Şimdi şurası bizim. Burada kalabiliriz. üç takım kalmış. Burayı koruyabiliriz. Yukarıyı koruyabiliriz. Aşağıdaki iki takım kendi aralarında fightlaşsınlar. Eğer orta olurlarsa ikisi de ölür. Kimi seçeceğimiz bize bağlı. Tamam, orta olmuyorlar. Kanka bir tane yedin. Bir tane yedin. Ya bizi uğraştırıyorsun şu anda sadece ya. Tek yedi çocuk ya, inanılmaz. Yattın kanka sen. Sen de yattın. Lan niye ölmüyor oğlum bunlar? Allah Allah. Oo, mükemmel enerji. Süper enerji, yukarıda yok. Aa, bir tane orada var. Hocam orası tehlikeli ama gideceğim ya. Bunu da alırsak var ya dört enerji. Bak. Aynen dedim bak burası tehlikeli diye. Üf, hepsini yedin reis.
That was a big mistake.
Ay inanılmaz. Yedin. Şurada kanki. Şurada.
The sweet taste of victory.
Yedin. Çık Fenk. Oğlum siz nasıl bir takımsınız lan bu arada? Ya zıplayacak bu.
Buy a thousand, get one.
Fullen. Bayıldın. Feng nerede? Gel buraya. Tamam, o kaçtı yukarı. Bayıldım Feng'i orada. Feng'i yatırın arkadaşlar. Tamam, Feng bayıldı. üç takım kaldı.
Ya inanılmaz ya. Ulan bu ne lan? Tamam, Bo'yla Tara takımı var şu anda arkadaşlar. Bo, Dino, Tara'yla kim diğeri göremedim. Şurada hala mayın olması lazım. Orta olmaya çalışıyor baba. Üç kağıtçıya bak. Öleceğiniz. Spike. Sen bir bayıl. Ali bayıldı arkadaşlar. Bunun cezasını siz ödeyeceksiniz. Yatın çocuklar. Yattınız. Bir yedin. Oha bu ne lan?
You will pay
Ya inanılmaz ya. Hocam on beşe sıfır. Çok zor. Hadi bakalım Ali, seni izliyoruz. Gitti G G. Neler diyorsun be? Helal lan sana. Videoyu sonlandırıyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Beğeni atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsınız. Siz olsanız bu haritada hangi iki karakterle oynardınız onu da yorumlara yazmayı unutmazsınız.